Tüzük değişikliği için el birliğiyle mücadele etmek gerektiğini düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Uşak Belediyesi'ne dikemiyoruz. Bunun ezikliğini, bunun eksikliğini, bunun yokluğunu hep birlikte yaşıyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanlığı'nda İl Başkanlığı için adaylığını açıklayan Sevinç Yazgan ve partiler tarafından bir basın toplantısı düzenlendi.
Yapacağınız çalışmaları şöyle sıralamanızı.
Basın toplantısında konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Ali Karaoba, parti içerisinde son zamanlarda çok sık gündeme gelen değişim konusu hakkında konuştu. Karaoba bir değişim veya devrim yapılacaksa öncelikle tüzük ve yönetmeliğin değişmesi gerektiğini ifade etti.
Tabii son dönem çok fazla yaygın hale gelen değişim süreçlerinin aslında şahıslara, kişilere ya da insanların inandığı kişiye dayalı yapılması gerektiğini düşünmeyenlerdenim. Ben devrim yapacaksak, bir değişim yapacaksak tüzükle yapılması gerektiğine inanıyorum. Bunun da tüm Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yakaladığı bir fırsat olarak görüyorum. Yıllardır tüzükle ilgili dert yanarız. Kongrelerde gördüğümüz çarşaf liste, blok liste kavgasını görüyoruz. Uzun yıllardır milletvekilliği yapıyor, il başkanlığı yapıyor sözlerini duyuyoruz. Uzun yıllardır belediye başkanı bunlar kardeşim olmaz dediğini duyuyoruz. Alın bize bir fırsat. Hep birlikte kurultayda kim seçilirse seçilsin tüzük değişikliği için el birliğiyle mücadele etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani parti içinde tüzük ve yönetmeliği değiştirirsek bugün bu tartışmaları, parti içine dönen kavgaları, tartışmaları noktalarız. Bütün enerjimizle iktidar olmaya harcarız. Bu açıdan bu medeni cesaretini kim gösterirse ben yolu açık olsun diyorum. Kim aday olursa başarılar diliyorum.
Aynı zamanda Ali Karaoba 89 yılından bu yana Uşak'ta belediye alamayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin eksikliğini ve bunun ezikliğini yaşadıklarını ifade etti.
Önümüzde bir yerel seçim var. 89'dan bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Uşak Belediyesi'ne dikemiyoruz. Bunun ezikliğini, bunun eksikliğini, bunun yokluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Aslında el birliğiyle, gönül birliğiyle bu bayrağı başta ilçelerimiz ve merkez olmak üzere tüm Türkiye'de dalgalandırmak hepimizin boynunun borcudur. Bunu yapmak zorundayız. Eğer seçilen arkadaşlarla birlikte kim olursa olsun uyum içinde çalışırsak, insanları merkeze koyarsak, yıllardır genel merkezin sadece broşür dağıtan örgütler haline getiren sistemi değiştirirsek, fikirlere katkıları sunan üyeler olursa, merkeze üyeleri koyarsak, 1 milyon 300 bin üyenin tamamının fikrinin önemsediği delege sistemi gibi ucube bir sistemi kaldırırsak iktidar olma konusunda hiç şüphemiz yoktur. En büyük eksiklerimizden biri de sol gücümüzün eksik kalmasıdır. Bundan sonra işçi sınıfını merkeze koyan, sol söylemlerin çok daha güçlü bir şekilde dillendirildiği bir kurultaya giderken ben geldiğiniz için hepinize saygılar sunuyor. Sevinç Hanım'a başarılar diliyorum.